Seçim mühendisliğinizi gördük. Önümüze koca koca bir on beş maddelik bir taslak getirdiniz. Vallahi ben kendi adıma büyük hayal kırıklığına uğradım. Çok daha zekice işler beklerdim. Bu kadar, bu kadar gözümüze sokmanızı beklemezdim. Çünkü o kadar aleni yapmışsın.
Buyurun, son bir dakika veririz. Buyurun.
O kadar aleni yapmışsınız ki kendi ihtiyacınıza göre. Yani yüzde yedi bizim için. Küçük partiler girmesin, oyumuz kaybolmasın. İttifaklardan diğerlerine oy gitmesin, aman biz büyük partiyiz. Diğerine il ve ilçe seçim kurullarına o kadar çalıştık, hakim aldık, bari bu hakimler işe yarasın. İşte Cumhurbaşkanını aman oraya Cumhurbaşkanı yazmayalım, Cumhurbaşkanı her türlü yetkiyi kullansın. Yani bu kadar da gözümüze sokmanıza gerek yoktu. Daha zekice, daha zekice oradan terbiyesizlik yapma. Ne demek yeter ya? Ne diyorsun sen ya? Ne dalga geçiyorsun ya? Korkan sensin sen. Ukalalık yapma, densizlik yapma. Evet, unutmayın, siz burada yenildiniz. Yenilgiyi kabul etmek de bir erdemdir. Bence bu erdemi gösterin ve gerçekten o bakışlarınızla kimse korkmuyor. Haddiniz